Arkadaşlar, Maşa dün ya da öteki gün evimize geldi. Kapıyı çaldı ve eve girdi. Biz çok korktuk. Arkadaşım İren anlat hikayeyi.
Öyle böyle değil.
Arkadaşlar, saat 3'te sakın Maşa'yı aramayın. Maşa evimize geldi. Gerçek gerçek bir hikaye bu. Gerçek bir hikaye lütfen.
Herkes birbirinden birbirini anlatsın.
Herkes like atsın buna. Link de atsın tabii ki de. Maşa saat 3'te aramıştık.
Herkes açık yorum yapsın.
Maşa aramayı sakın yüklemeyin. Saat 3'te evimize geldi çünkü. Abim camdan bakmış ve Maşa'yı görmüş. Kardeşimin aşağı indiğini sanmış saat 3'te ve Maşa'nın pembe kılığını görmüş. Biz o zaman sesler duyduk, kapı çalmasını ve o an kapıdan girmiş yani anlamadık. Yardım edin lütfen.